Getting jiggy with it. Getting jiggy with it.
Minecraft evinden hepinize merhaba arkadaşlar. Game of Mods'un yeni bir bölümüyle karşınızdayız. Bugün yanımda e, Batu ve <laughs> İlker var arkadaşlar. E, İlker e, bugün bizim yaverliğimizi yapacak. Batu ise bugün İspanyol taklidi yapacak bize. <laughs> İskoç muydu, İspanyol muydu? Hangileriydi etek giyiyordu?
Oranda İskoç, İskoç, İskoç.
İskoçlu şey yapacak. E, aslında İlker'in giymesi lazımdı. O yurt dışılı.
Şş, bak sevgilim beni nasıl beğenir? Böyle mi? Böyle mi? Yoksa
Bak en güzelini yaptı <laughs> İlker. Neyse arkadaşlar, e, şimdi e, en az on bin like istiyoruz, onu şimdi baştan söyleyeyim. E, oyun modumu güncelledim ve gördüğünüz gibi Taşaklı City'nin belediye binası hazırlandı. Hazırladık belediye binasını işte. E, buraya bir tane kıraathane yaptık. Yani kafe tarzı bir kıraathane. E, bunlar tabii modla yaptık. Şurada bir tane gözetleme kulemiz ve burada da buraya tavuk çiftliği düşündüm ama tavuk koymadım içine. E, onun dışında
e, bir de çüksüzün şey olmasına e,
dur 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 sus oğlum, daha var. Niye hemen söylüyorsun?
ama tamam söyleyeyim dur şimdi söyleyeyim zaten.
Şimdi söyleme. Ama sürpriz olsun. Şimdi yapacağız zaten.
Ha, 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 tamam hadi tamam.
İzlesinler. E, e, İlker sen şu dışarı kaçan domuzları kes. Sana o görev veriyorum. E, gördüğünüz gibi buraya bir çiftlik yaptık. Tabii ben buraya iki üç tane koymuştum hepsine. Bunlar bol bol birbirlerine vermişler anladığım kadarıyla ki durum
İlke, İlke neyle kesiyor bakar mısın Allah aşkına?
Allah'ım ne kadar şey cool insan. E gördüğünüz gibi buraları dolduracağız gençler ama siz çok dediniz ki abi dediniz yeter dediniz. Hani çüksüzü bir an önce belediye başkanı yapacaksanız yapın dediniz. Biz de onun için e, ona layık değil ama şöyle bir belediye binası yaptık uzaktan göstermek gerekirse ve halkı onu bekliyor şu anda, Taşaklı City halkı. Of of, ne yapacağımızı bilemiyorum. Ta geldi bizlere, çüksüzüm dedi. Aldık biz bunu. Ne yaptık?
O
Dedik ki sen git kes biç, değil mi Batu, öyle demedik mi biz ona?
öyle dedik. Aynı öyle dedik.
Ve aralarında ölmeyen, tek çalışan bu çıktı. Biz de bunu sünnet ettik.
Onu da biz yani ettik ya. Ettik de.
Ettik ama galiba bugün yeniden mi edeceğiz onu sünnet?
Bakacağız şimdi abi dur. Ben şuraya.
Ee, o yanına yavaş yavaş yürüyelim mi?
Ben zaten onun yanındayım.
O zaman ben sana T P atıyorum.
Evdeyim yani.
Ha, aa, bu arada biz evimizde unuttuk Batu ya.
Aa burada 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 burada.
Dur. Çüksüz orada.
Büyümüş.
Çüksüz yerinden gitmez ki.
Büyümüş. Gel.
Büyümüş mü? Ee, çüksüz biz seni böyle belediyeye alamayız. Batu, tören için hazırız. İlker sen hazır mısın?
Evet, İlker de hazırmış. Kafa sallıyor. Hadi üç, iki, evet. Tamamdır. Çüksüzün kardeşi yaşamaya hakkı yok. O yüzden onun ölmeye mahkum etmemiz gerek.
Evet.
Ee, Çüksüzün yerini dolduramaz o.
Şimdi
Batu, evet.
çüksüz gel bakayım.
Çüksüzü biz küçülttük ama Çüksüzü followlayamıyoruz.
O zaman çüksüzü şeyle götüreceğiz.
<laughs> Neyle ittirerek getirebilir miyiz?
İttirerek götüreceğiz. Dur. Aa, it, itirir mi ki bu? Dur bakayım bekle.
Bunu biz nasıl büyütebiliriz? Batu buna şey verilmiyor mu? <laughs> Neydi onun adı? Kemik tozu.
Kim?
<laughs> Küçücük bir şey lan bu. Çüksüz. Oğlum niye keşke küçültmeseydik la.
Çüksüz. Harbiden ha. Bunu bence büyük götürelim, orada küçültürüz.
Ama işte nasıl büyüteceğiz?
Nasıl mı büyüteceğiz?
Bir daha küçülsek olmaz.
Onu, onu şu şekilde bir küçük şey yapacağız.
Nasıl?
Şöyle yapacağız abi.
Yeni bir tane çüksüz mü doğuracağız?
<laughs> Dur. Bu da, bu da, bu da çüksüzün bir soyu değil mi şunlar? Şimdi bunlara hemen geleceğiz.
Ama olmaz ya.
Ee, bunu
Bence biz bir şeyle uğraşalım. Çüksüzün büyümesini bekleyelim.
öyle mi yapalım diyorsun?
Bence biz biraz daha hazırlık yapalım belediye için.
Tamam.
Şimdi çüksüz büyüsün. Nereden yaptık töreni ona? Bence biz çüksüzü getireceğimiz yolu yapalım Batu.
Tamam.
Şuradan itibaren getirelim bizim yoldan. Burası, buraya tren döşeyemeyiz çünkü raylarımız yok artık. Onlar kırılmıştı.
Tam buradan böyle gelse, şöyle dümdüz ilerlese.
Böyle gitsek. Hmm. Ben de çüksüz <laughs> rahatsız.
Ha.
<laughs> Düştü. <laughs> Dedi gitti. Şey gençler, e, ben de çüksüz belediye başkanı olacak diye takım elbise giydim. Buradan bir daha yürüteceğiz boşu boşuna da biz buradan itibaren bence şey yapalım direkt. Merdiven koyalım.
Ne yapalım?
Buradan itibaren biz çüksüzü aşağı indiririz Batu. Ben onu yapayım hemen şuraya.
Yapsan. Çüksüz büyümez ki ama ne zaman büyür ki onda?
Yok yok, hızlı büyüyor ya.
İnşallah abi.
Büyür.
Büyümezse ben onu büyütürüm kemik tozuyla.
Sen onu aynen kemik tozu. Lan nereden onu şey yaptık ya? Unuttuk onu şey yapmayı ha.
<laughs> Kemik, kemik tozuyla büyüteceğim.
<laughs> Dur ya, aklım gitti.
Ana civciv.
Oğlum ondan bol ne yok lan bizde.
Bence, bence civcivi belediye başkanı yapalım.
Yok oğlum. Şimdi o kadar dedik. Çüksüz çüksüz diye. Hadi be. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, Shift'e bastım. Direkt oyun crash verdi. Modpack'lerde böyle bir sıkıntı var.
Allah.
Ee, bir iş yaparken shift'e bir de basarsanız direkt oyundan kapatıyor gençler. Bunu da bilin. Neyse, çüksüzü buradan böyle getiririz bence Batu. Buradan böyle dümdüz gideriz.
Evet abi.
Ondan sonra yolu buluruz.
Dur yanına gel.
Ee, sen son kontrolleri ben yapacağım İlker, ay, Batu. Sen de o sırada şey yaparsın. Oo, oyun kastı. Sen bana ışınlanma. Çünkü server bende değil ya. Oyun şey oluyor, bir dakika.
Dur bir saniye. Evet, bayağı bir F P S düştü. O, çok fazla uçup şey yapmayın da şu an server'ı bir de İlker kurdu gençler. Biraz bizde sıkıntı vardı. Ee, Batu.
Efendim abi.
Burası, biz belediye binasını şimdi tanıtalım çünkü sokacağımız zaman mı?
Belediye binasını bence sokacağımız zaman tanıtalım. Çünkü sekretere imza falan vereceğiz girerken.
Ha, tamam o zaman. Dur bir saniye. Şöyle ben biraz ee, o zaman ben şuraya bir kafeye göster.
Gel rest- restoranı göster. Restoranı, restoranı bunu göster.
Ha.
Ben buraya yenilik yer yaptım.
Restorantı botu biraz değiştirdi. Kapı gördüğünüz gibi böyle geliyor ve
Bir kere sandalyeli. Garson. Dur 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 dur. Dur. Dur ben aşçı olacağım, bekle dur.
baksana lan bana. Hıyar ağası. Bana oradan bir hamburger yap hadi.
Burada senin gibi müşterilere yer yok Burak ha.
Beni sinir etme. Maskemi taktırma bana, deli maskemi.
Tipe bak. Anam. Anam.
Bana hamburger yap hadi.
Hamburger mi?
Evet.
Sana hamburger feda olsun. Hemen sana bir hamburger yapalım.
Gördüğünüz üzere Batu bana şimdi hamburger.
Ama ateş, ateşimiz bitmiş. O yüzden yapmıyorum.
O yüzden yapmıyor musun?
Hayır. <laughs>
Ee, o zaman dur. Çüksüz büyüdü mü acaba? Baksak mı çüksüze yoksa yatsak mı?
Ya, dur şurayı, şu şeyi de göster ondan sonra.
Ha dur, diğer bizim yerimiz var değil mi? Dur doğru. Dur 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 dur. Orayı göstermemiz lazım.
Burası manzara kafe.
Manzara kafeyi görmesi lazım. Hop. Ana acıkıyorum ben. İşte gençler burası manzara kafenin şeyi, mutfağı. Burası böyle oturma yerleri var böyle. Kafe tarzı.
Şöyle şurada.
Bir kıraathane gibi.
Şurada gözetleme kulemiz var şurada.
Aynen. Ce- Şehrimiz yavaş yavaş oluyor.
Buradan kafelere güzel güzel seralarımızda şeyler yetiştiriyoruz. Yiyecekler yetiştiriyoruz.
Tabii şu an yok o yiyeceklerden.
Şu an şu an mevsimi değil. Ee, onun için.
Şurada bir tane daha işte şöyle bir e, or yazın orayı plaj yapmayı düşündüğümüz için e, plaj yeri <laughs> şeyi. Şimdi e, belediye başkanından izin almamız gerekiyor Çüksüz'den. O yüzden bunlar da ya <laughs> katil belediye. Ya
Allah! Yaptım! Yaptım! Yaptım!
yürü git. Elimde daha tutmam.
Elindeki silahı aldım. Çok bir şey.
Neyse Batu, o zaman biz eve gidelim, yatalım. Sabah Çüksüz'ü biz getirelim bence.
Aynen.
Artık Çüksüz belediye başkanı olsun.
Tamam. Dur.
Siz de yerde
Ben eve direkt şeyden gidiyorum. Haritadan gittim. Gel.
hop on bin like yine unutmayın diyor. Hop
Şimdi bak ben kapısız yerden çıktığım için.
belli yani senin kapısız. Ya yapma. Rahatsız, kapa şurayı.
Kapa. İlker sana yatacak yatağımız yok.
Kapadım kapadım.
Sen git kendine game mode'dan yatak al bir yere yap. Biz burada beraber yatıyoruz. Gel Batucuğum hayatım.
Ha, ya da game mode'dan alma İlker, dur. Bekle. Ben yapayım sana, dur.
Üç boyutlu crafting deme.
Evet.
Batu sen de kendine bir oda yapamadın yani.
Neyse. Gerek yok ya. Ben burası benim zaten ya. Sen gideceksin lan.
Yürü git lan.
Ah İlker.
Şu envanterime.
İlker yanımıza mı yatacak?
Yok ya.
Yatsın yanıma. <laughs> Kapının önüne yattı.
<laughs>
Gelsene Burak'a.
Geliyor. Lan bu öküz oraya yattı da ben nasıl gireceğim?
Öküz işte, hayvan. Yani tam bir hayvan.
Neyse. Ah aldı onu.
Gel.
Hadi yat.
Zaman şi.
Hadi yatsana lan salak.
Uyuma zaman şi.
Oğlum yatsana.
Yattım yattım. Sorma.
Hanginiz yatmadı lan? Ha.
Uyuduk uyuduk ha.
Ee, bakalım çüksüz büyüdüyse bugün belediyeyi açma günü. Çocuk harbi rahatsız ya.
Şimdi Allah'ın izniyle çüksüz.
Nerede?
Da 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 dam.
Büyüdü mü?
Da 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 dam.
Evet. O getirelim.
Hemen follow me diyorum.
Büyük gün gençler.
Takip etsene lan.
Hadi followlasanıza.
Dur. Followladım şu an.
Gel.
Gelsene lan geri zekalı.
Lan bu gelmezse belediye başkanı kendim olacağım. Ha.
Ha ha geliyor.
Vurunca geliyor.
<laughs> Beyni düzeldi ama.
<laughs> Beynine kan gitti gel.
Gel.
Getirin. Geliyor mu?
Geliyor geliyor. Benden hızlı koşuyor şerefsizim.
Tamam. Hızlı koş Batu. Gel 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 gel.
Aşağı düşmesin. Aşağı düşmesin.
La sakın ha. İlker sakın vurma şuna. Zaten iki gram aklı var.
Baba hareket. Lan.
Kendi mi atlıyor İlker mi vuruyor ona?
Yo yo kendi.
Kendi gidiyor. Sars La bir de biz bunu belediye başkanı yapacağız ya.
Ama düşmüyor da ha. Böyle başkan mı olur?
Keşke oylama mı yap?
Lan.
Öldü mü? Ha yok yok burada. Garibim ağaç görmezsin. Kuduruyor ağaç görünce.
Çüksüz ölmedim de. Heh.
Gel.
Çüksüz dur şuradan getireceğim çüksüz gel. Çüksüz gel.
Oğlum bu, bu sarsuk gibi yürüyor ya.
Sanguruk gibi yürüyor ya.
Dur.
Çüksüz gelir misin? Heh getirdim tamam. Gel çüksüz. Tamam. Gel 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 gel. Sol yap sol yap gel. Koçum benim. Gel sol yap sol yap. Koçum benim. Gel sol yap.
Ve çüksüzün halkı bekliyor onu Batu. Neredesiniz?
Çüksüzün halkı. Allah biz çüksüz de gel çüksüz gel.
Denize mi soktun onu?
İlker ittir.
Hadi. Nerede girdiniz denize?
Yo yo getiriyorum getiriyorum. Biraz yüzmek istedi de. Sayın Başkanımız.
İyi siz onu getirirken ben de halkı bir kontrol edeyim.
Tamam.
Gençler, çüksüzü tabii ki de kuru kuruya belediyeye çıkarmayacağız. Şey yapacağız. Batu getir.
Tabii. Söyleyeyim mi?
Hayır ya, bir dur.
Ana bu benim. Buğra abi.
Şunu biraz daha kısacağım ya.
Bu benim. Bak bu benim videomdaki şey. Şunu göster tanırlar.
Neredesin?
Tefeci Bilal.
Nerede la tefeci Bilal?
Kasap mı?
Şu mu?
Kas, kasap. Ee, şu kasap mı?
Ha, hatırladım kasap modundaki. Nerede çüksüz? Çüksüzü burada bir durdur. Ama gider mi şey yapmaya?
Burada.
Bir şey yapmaya.
Yok yok gitmez gitmez. Burada.
Tamam, sen durdur.
Hemen baltasını alalım.
Ee, ben şuraya bir şey koymuştum. Onu kırdınız mı? Evet, kırmışsınız.
Neyi koymuştum?
Şey koymuştum oraya.
İlker eteğini versene bakayım.
İlker, buraya bir tane sadece şuraya bir tane tek bir çit koysana. Sadece tek bir şekilde şuraya bir tane çit koy.
Hı. Şimdi çüksüzü takım elbise giydirme zamanı geldi. Şöyle.
F P S çok düştü ya.
Of. Of diyorum şu çüksüzün tipi diyorum.
Yok oğlum, şunu insan yap ya. Doğru düzgün bir şey yap.
Tamam insan. Şöyle. Şunları atarsak. Tamam.
Batu, ee, sen istersen sürprizimizi getir çüksüze. Git getir.
Tamam. Gidip getiriyorum. Hemen getiriyorum.
Lan bunu followlamayı bırak, bu da geliyor seninle.
Lan çüksüz git. Manyak. Şimdi bunun içine büyük baş mı keselim, küçük baş mı keselim?
Küçük baş keselim ya.
Evet. E, çüksüzün.
Aslında büyük baş keselim ya. Büyük baş getir.
Tamam. Çüksüzün e, şey olması şerefine, başkan olması şerefine kurban keseceğiz.
<laughs> Aynen.
Şöyle bir tane şuradan alalım.
Al hemen.
İlker şu, heh geldi tamam. İlker kapat kapıyı. Koçum yaver. Neyimizdi İlker bizim?
<laughs> Bir şey mi?
Yaverimiz değil mi?
Aynen aynen getir. Çüksüz. Çük, sana çit.
Lan çüksüz.
Heh, gel gel şurada.
Çüksüz. Çüksüz dolaşıyor şurada.
Allah'ım ya Rabbim, gidiyor evine gidiyor. Sen onu bağla, sen ineğe bağla, ineğe bağla. Gel gel, koydum şuraya gel. Geri gel, geri geri.
Gel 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 buraya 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 buraya. Odun kesme mekanı.
<laughs> Ha, oraya mı yaptı?
Gel.
Oğlum halkın yanına yapsaydık.
Kan, kanını akıtacağız buraya. Yok halk.
İlker getir, çiti getir.
<laughs> Gel ciddi getir.
İlker koy çiti, bağla, bağla Batu. Şeyi getir Batu, çüksüzü getir.
Çüksüz buraya gel lan. Allah.
Benim buralarda shader'ı kapatmam gerek.
Nerede çüksüz? Ha buradayım. <laughs> Çüksüz.
Heh.
Tamamdır. Şimdi
Ee, halkı buraya mı keşke getirebilseydik ama güzel olurdu.
bunu kim kessin? Kim kanını akıtsın?
Ben keseceğim tabii ki de.
Gel al bıçağı kes.
Yani bıçakla mı? Vay. Dur. Şu envanterimden şunu atayım.
Tamam.
Şunu şuraya koyayım.
Nasıl alacağım la bunu? Batu.
Bir şekilde alacaksın abi.
Odunları <laughs> kesiyormuş çüksüz ya. Allah'ım şunu getir. Oğlum la.
Hı, böyle aldım.
La gitti şeyi kırıyor salak.
Lan!
Allah'ın gerizekalısı. Seni belediye başkanı yapacağız dedik.
Ağzına, ağzına sıçtım salağa.
Aptal.
Dur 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 benim followlasın o zaman bu. Dur. Ha tamam.
Seni bence de followlasın. Batu atsana bıçağı bana.
Ah.
Heh.
Evet.
Ya Allah. Bismillah.
Kes. Kes.
Hazır mısınız? Çüksüz.
Hazırız.
Allahu Ekber. Çüksüz için kan da akıttık.
Ee, etini de çüksüze yedireceğim. Dur.
Ver. Gitti kapıyı kırdı lan.
Şunları al abi sen.
Gerizekalı, orayı yapmak için biz ne kadar uğraştık.
Gel. Çüksüze etini de verdim. Derisini de verdim hayvanın. Tamam şu an çüksüzün üstüne. Tamam.
Halkıyla bence bir selamlaştıralım.
Gel. Bu ne? Süleyman'la bir selamlaşsın. Gaffar amcayla selamlaşsın. Hüseyin'le selam. Münevver abla. <laughs> Münevver abla.
Hepsiyle bir selamlaşsın. <laughs> Mülayim de buradaymış.
Aha. Abidin de burada. Abi Münevver ablaya bak ya.
Nerede Münevver abla? <laughs> Allah, Münevver abla dönmüş la.
Aha.
Abla sana ne oldu? Çüklü mü oldu?
Aa hello diyor. Oo, ben bunu tavlarım ha.
Tamam Batu gel, bence çüksüz artık mekanını özlemesin. Getirelim onu mekanına.
Hadi bakalım çüksüz. Şimdi girişte bizden güvenlikler bir şey istiyor mu? Yok. Tamam. Devam.
Tamam devam edelim. Dur bir ilk önce belediyeye tanıtsaydık.
Devam.
İşte belediye böyle.
Tamam bir
Şöyle aynen.
böyle bir yer.
Çüksüz gel.
Ee, bu heh.
Biraz aceleye geldi. Belediyesi tamamlanmadı.
Böyle bir yerler var. Şimdi sekreterden heh, imza atmamız gerekiyor. Tuğba, Tuğba sekreter burada.
Tuğba bunu sakın becermiyorsun çüksüz. Zaten çükün mükün yok.
Şimdi çüksüz bir çık bakayım önünden. Heh.
Sevgilerimle Burak. Tamam ben yazdım.
Ben de, ben de yazdım bir şeyler. Tamam. Gel. İlker sen de imza at.
Hop.
Tamamdır. Gel. Her şey, bütün evraklar tam.
<laughs>
Bütün evraklar tamamlandı.
Evet bunu şimdi yukarı nasıl çıkartacağız?
Onu yukarı tırmanacak abi.
Ha geliyor galiba. Şurada şeydir bir açayım galiba.
Gel, gelmiyor mu? Gelemiyor mu? Tırmanamıyor herhalde. Dur. Bekle.
Onu nasıl getireceğiz buraya?
Ben şunu getireceğim çok güzel. Gel çüksüz. Gel.
Çüksüz gel küçük. Çünkü zaten senin buradan sonra daha şey yap.
Şöyle. Sen, sen şunu takip ettirsene kendine.
Oğlum ben mi? Dur.
Sağ tıkla.
Tam biliyorum follow diyeceğim de. Envanterimde artık boş yer kalmadı neyse. Aa dur trade dedim. Lan bu salak gitmiş şeyleri de kırmış. Sandalyeleri mandalyeleri.
Neyleri? Ana!
Allah'ım.
Aa, al sandalyeleri al çabuk. Garaj kapısını kırmış lan. Ne istedin garaj kapısından piç?
Follow me dedim. Dur. Takip etsin beni.
Tamam şimdi dur bekle.
Gel bakayım çüksüz.
Çüksüz git.
Batu buna bence merdiven yap da bir tane.
Aynen öyle yapalım. Dur.
Bunu makamına oturtamayacağız.
<laughs> Çüksüz tamam. Şunu şöyle çıkartalım o zaman bak. Çüksüz şöyle olsun bak. Gel çüksüz böyle. Sonra çüksüz şöyle. Tamam mı?
Çıkar, ondan sonra zaten onu buraya kilitleyelim. Ama oğlum buraya kırar ya.
Aynen. Kırmaz. İki çek iki. Şöyle. Tamam.
Çüksüzü bir çıkartamadık belediye makamına.
Şöyle tamam. Çıkabilir şu an.
Heh, çıktı. Nasıl oturtturacağız makamına?
Çüksüz bir daha inme buradan. Dur. Sen abi çık önümden.
Çıktı.
Git makamına git. Tamam. Makamına oturtmaya gerek yok. Orada dursun. Yeter. Gel. Gel lan.
Yürü.
Gel. Tamam. İtti şuraya.
Tamam, şimdi sünnet tören-, törenini yapabiliriz.
Okey. Bu kadar. Buraları kırma, ha, kırmaması için dur. Baltasını aldım bunun.
Ha, al al al.
Tamamdır. Şu an Çüksüz'ün e, makamı hazır. Çüksüz'ün makamında duruyor.
Aynen.
Şimdi Çüksüz'ün şurada bir tane e, kıyafet şeysi var. Sonra Çüksüz'ün burada işte masaları var. Çüksüz'ün burada lambaları var. Şu, burada havuzu var.
Havuzu var.
Ya gerçekten şu an beş yıldızlı bir otele taş çıkartır yani burası belediye binası.
Böyle girip bir yüzecek.
E, ve buranın soh-, sohbet odası vardı böyle.
Buraya da kara atacak. La hala followluyor seni Batu, inme aşağı. Bıraktırmadın şuna followlamayı.
Followlamıyor. Followlamaması lazım beni.
Dur. Bana follow me dedim. Gel.
Tamam, merdiven de böyle iyi oldu aslında ha.
Gel. Gel.
Şurayı kapatmam lazım. Tamamdır.
Şunu şöyle bir vurayım. Hop. Heh. Lan. Şunu soksanıza şuraya.
Tamam tamam. Ben de.
Stop following dedim.
Tamam.
Tamam, sen onu bence yeniden küçült.
Tamam. Küçülteyim mi?
Hı hı.
Hmm.
Küçük kalsın, belki çıkamaz.
Şop. Oley.
<laughs> Kıyafetin içinde kaldı la. Tamam işte çüksüz. Aa dur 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 kaçıyor la.
Kaçmaz kaçmaz. Ra- rafa çıktı lan.
O kadar küçük kaldı ki çüksüz. Bence eteği çıkartalım bundan.
Tamam dur. Ama şu an çıkar, büyüyünce çıkartacağız. Evet.
Aa doğru.
Çüksüzü şu an makamına koymuş bulunmaktayız.
Aynen gençler, çüksüz makamın
Dur lan. Havuzda yüzdürdük ha. Büyüsün de bunu tekrar havuzda yüzdürürüz.
aynen. Ş- Aa, diğer yarısı da burada kaldı. Ee, gençler bu biraz yine böyle kısa bir Game of Mods videosu oldu. Daha e, emin olun daha fazla Game of Mods videosu gelecek ama şu anda anlamadığım bir sebepten dolayı oyun çok kastı. Galiba e, server'ı ilk kere kurdurduk İsveç İs- İsviçre'den.
Gel sohbet odasını da göster de ona öyle.
Ha, aynen onu da göstereyim de. Sohbet odası da burası. Burada da dini sohbetler yapacak çüksüz. Onun için ona burayı tesis, <laughs> tahsis ettik. Böyle yeşil yeşil yaptık. <laughs> Dediğim gibi şey e, bir sorun var şu anda, o yüzden devam etmek de gelmiyor içimden açıkçası. Böyle gördüğünüz gibi yirmi dokuz F P S alıyorum. E, gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.